Ya ben bütün bu sistemler var, işte çalışmalar var falan da ben bunların hiçbirisini bilmiyorum. Hiçbirisinden eğitim almadım, hiçbir alana girmedim, hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey okumadım. Dünyadan haberim yok. Ben kendimi nasıl geliştirebilirim, nasıl yol alabilirim, neler yapabilirim? Şimdi öncelikle elimizin altında internet gibi büyük bir avantaj var. Yıllardır var olan. Burada birçok uygulamanın içerisinde ücretsizce ulaşabileceğiniz, bu birçok kanalda mevcut her şey var. Bir kere yapay zeka dediğimiz bir uygulama var. Kafandaki bütün soruları oraya yazarak bile bir sürü e, sorunun cevabını alabilirsin, fikir alabilirsin. Bunlardan faydalanmamız lazım öncelikle bence. Buralar bizim için deniz derya. Bunlar büyük avantajlar. İnsanlar yıllar önce devasa kütüphanelerde ya da bizim gençliğimizde de öyleydi. Yani koca koca bilgisayarların içerisinde böyle yavaş yavaş aramalar falan yapardık. Şu anda her şey o kadar kolay ki ulaşımı, bilgiye ulaşımı, kafandaki sorulara ulaşım inanılmaz kolaylıkta şu anda. Ve hatta bunun dezavantajı olarak fazla bilgiye de maruz kalıyoruz. Bunların içine seçip elemek de tabii ki çok önemli. Kafandaki sorular neyse kendinle ilgili, kendini geliştirmekle ilgili, aradığın kaynaklarla ilgili öncelikle bir kere bu e, alemleri bir kullanmak lazım. Sosyal medyayla ya da e, sadece internet üzerinden aramalarla bile birçok yere ücretsizce ulaşabilirsiniz. Bunlardan soruların cevaplarını aldın, baktın burada işte kafana göre bir şeyler var, ne yapacaksın? Kendine vakit ayıracaksın güzel kardeşim. Kendi başına kalmadan, o telefonu kapatıp, o televizyonu kapatıp böyle sessizce oturmadan bu işler olmuyor. Namaz dediğimiz dinin ana unsurlarından bir tanesinde de ne yapıyorsun? Namazdan seriyorsun, bir niyet ediyorsun ve namaza duruyorsun. Sessizce kendine ayırdığın bir alan belirliyorsun orada. Sen kendine vakit ayırmadan, sessizliği kendine sağlamadan, o odanın kapısını dışarıya, ailene, senin dışındaki herkese ve her şeye karşı kapatıp kendine zaman ayırmadan bu yolda ilerlenmez. Kendinle baş başa kalacaksın ki kendini tanıyabilesin. Aynanın karşısında vakit geçirebileceksin, kendine sohbet edeceksin, kendinle ilgili çalışmalar yapacaksın. Bunların temeli kendine vakit ayırmakla ilgili. Gün içerisinde beş dakika, on dakika, yarım saat ne kadar ayırabiliyorsan bütün koşturmacan içinde kendine vakit ayıracaksın. Bunun çeşitli teknikleri var. Dediğim gibi ayna karşısında kendine konuşabilirsin. Kendi kendine evin içerisinde gezerken kendine konuşabilirsin. Kendi kendine oturup bir tane boş kağıt alıp içinden geçen duyguları yazabilirsin. Bütün bu içinde var olanlara kendini tanımakla, kendim ben ne hissediyorum, ben ne düşünüyorum, ay bir dakika burada ne dedim, burada ne yaptım, kafanın içinde değil, kafanın içinde olan bütün o karmaşayı bir yerlere döküp bir sağaltman gerekiyor, bir netleştirmen gerekiyor. Bunun için çeşitli yöntemler var. Dediğim gibi yazmak olabilir, kendi kendine konuşmak olabilir. Meditasyonlar, dini çalışmalar, hepsi bunlar için var. Sen kendini tanı diye bu dünya yaratılmış, bu insan yaratılmış. Bunun için öncelikle kendine vakit ayıracaksın ve kendinle tanışmaya niyet etmen lazım.